Dersim'de kaldığı yurttan 5 Ocak 2020 tarihinde ayrıldıktan sonra bir daha kendisinden haber alınamayan Munzur Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü 2. sınıf öğrencisi Gülistan Doku'nun kaybolmasıyla ilgili Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı. Başsavcılık 81 il Cumhuriyet Başsavcılıklarına, Emniyet Müdürlüklerine ve Jandarma Komutanlıklarına talimat yazısı göndererek illerinde 5 Ocak 2020 tarihinden itibaren kimliği tespit edilemeyen buluntu kadın cesetlerinin araştırılmasını ve bununla birlikte bir müracaat ya da soruşturma kaydının olup olmadığı bilgisinin ivedilikle paylaşılmasını talep etti.
Annelerin feryadı mezarınız olacak.
Doku ailesinin avukatı Ali Çimen, Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimat yazısıyla ilk defa 5 Ocak 2020 gününden sonra talimat mahallinde buluntu kadın cesedi aranmaya başlamasının önemli bir gelişme olduğuna dikkat çekti. Çimen bu kararı şöyle ifade etti. Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığı da artık Gülistan'ın intihar etmediğini ve bunun bir insan öldürme şeklinde olabileceğinin değerlendirilerek Cumhuriyet Başsavcılıklarına, İl Jandarma Komutanlıklarına ve Emniyet Müdürlüklerine yazı yazarak sahipsiz kadın buluntu cesedi var mı yok mu, herhangi bir şikayet var mı bunları araştırmaya başladı. Bu çok önemlidir, çok değerlidir. Başından beri bunun böyle olması gerektiğini, insan öldürme şeklinde değerlendirilmesi gerektiğini belirtmiştik dedi. HDP Dersim İl Eş Başkanı Nurşat Yeşil alınan kararı değerlendirdi.
Geç verilmiş bir karar. Aslında ta başından beri buradaki gerek baronun gerek buradaki kadın örgütlerin, Dersim Kadın Platformu'nun, ailenin talebi tamamen bir yöndeydi. Aslında soruşturmanın kapsamlı olarak yürütülmesi, hani sadece intihar algısı üzerinden değil, kapsamlı bir şekilde, yani bir kayıp vakasına nasıl bakıyorsunuz? Yani bir kayıp vakası nasıl olur? Birçok şekilde araştırırsınız. Tamam, intihar seçeneğini de araştırırsınız, cinayeti araştırırsınız, kaçırılmayı araştırırsınız, birçok şey araştırırsınız. Ve bugün verilen karar, hani 81 ilde bulunan bütün o günden bu yana bulunan bütün cesetlerin incelenmesi kararının aslında ta o günden verilmesi gerekiyordu. Bir şekilde yani bu aslında 620 yani bugün 621. gündeyiz Gülistan Doku'nun kaybedilmesinin. Yani 2 yıl önce bu karar verilmiş olsaydı belki soruşturmada şu anda çok ciddi bir mesafe kaydedilmiş olabilirdi. Ama tabii ki olayın sürüncemede kalmaması, olayın bu şekilde yani bir ailenin 621 gündür kendi çocuğunu araması, ne olursa olsun, ne şekilde olursa olsun, yani yaşıyor ya da ölü şekilde sadece bedenini bulmaya çalışması. Yani umarım bundan sonraki süreçte yani soruşturmanın bu aşamaya gelmesiyle birlikte iyi bir yol kat edilir ve en azından ailenin belirli şekilde talepleri giderilmiş olur diye. Şöyle bir şey, şimdi ortada bir şüpheli var. Yani hani tamam kesin bir şey konulmamış olsa bile şüpheli sıfatını koyacağımız bir insan var. Şimdi hem bu şekilde kapsamlı bir araştırma başlatılmışken hem de şüpheliler üzerinde ciddi bir yoğunlaşmanın yaşanması gerekiyor. Şimdi siz bu kadar şey söylendi. Yani o kişilerle ilgili, şüphelilerle ilgili birçok şey söylendi. Yani bir gün öncesinden Gülistan'la tartıştığına dair birçok şey söylendi. Bazı mesajlar çıktı. Hani olmaması gereken şeyler oldu gibisinden Zaynal'ın attığı mesajlar vardı. Yani bir şekilde bunlar üzerinden, bu şüpheliler üzerinden de bir soruşturmanın yoğunlaştırılması gerekiyor. Hani sadece 81 ilde 5 Ocak'tan itibaren bulunan kimliği belirsiz kadın cesetlerinin araştırılmasıyla ilgili değil. Ama gerçekten o şüpheli olan kişiler üzerinden de ciddi bir soruşturma yürütülmesi gerekiyor. Ve o dönemin kayıtlarının daha ciddi bir şekilde araştırılması gerekiyor. Yani bunlar yapılmadığı sürece maalesef uzun bir süre, yani aradan da 2 yıla yakın bir süre geçti. Yani çok bir yol alınacağını da düşünmüyorum. Ama gerçekten şüpheliler üzerinde ciddi bir durmak gerekiyor. En azından onların sorgusunun gerçekten sorgu gibi bir sorgu yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü kaybolduğu günden beri maalesef o kişilere sorgu denilebilecek hiçbir şey yapılmadı. Yani nasıl bir sorgulama yapıldığını hepimiz biliyoruz. Ama yani bu aşamadan sonra daha ciddi bir şekilde işe yönlendirilip bu insanların sorgulamasının ciddi bir şekilde yapılması gerekiyor. O dönem mevcut bulguların daha iyi bir şekilde araştırılması gerekiyor ki biz yani olduğu ilk günden beri söylüyoruz. Yani delillerin karartılma ihtimali çok yüksek.
Kişinin üvey babasının asayiş şubede çalışmasından dolayı ciddi bir, bence hala da bunu düşünüyoruz, ciddi bir delil karartma var. Hani bunların üzerine gidilerek ancak bu sorun çözülebilir. Türkiye'deki birçok kadın kayıp vakalarını biliyoruz. Ben şunu söyleyeyim, Gülistan'la aynı dönemde Mardin'de, şu anda adını hatırlayamıyorum, bir kadın da kayboldu. Ve onun da akıbetinden hala bir haber yok bildiğim kadarıyla. Çünkü herhangi bulunduğuna ya da şey olduğuna dair bir haber yok. Ama o kadın arkadaş örneğin, yani o kadının kaybolma olayı Gülistan Doku kadar gündem olmadı. Yani burada her zaman bunu söylüyorum. Gerçekten ailenin Gülistan'ı sahiplenmiş olması, bu olayın arkasında durması, sürekli her mecrada, her platformda Gülistan'ı dillendirmeleri, yani ısrarla hiçbir şekilde vazgeçmeden aslında ailenin kızını aramış olması Gülistan Doku olayını bugüne getiren en önemli faktördür. Elbette ki kadın örgütleri, yani bizler Dersim'deki Dersim Kadın Platformu olarak bizler ya da işte Gülistan Doku'ya Adalet İnisiyatifi kurulan birçok şey, Türkiye'deki kadın platformları birçoğu destek verdi. Bu konuda elbette ki her yer, yaptıkları her eylemde Gülistan'ı mutlaka gündemleştirdiler. Ama şu bir yere kadardır. Yani siz, aile size destek vermezse, aile kendi kaybını sahiplenmezse, kadın örgütleri olarak ne kadar sahiplenirseniz sahiplenin bir şekilde o havada kalıyor. Yani Gülistan Doku'nun bugüne kadar eğer hala bu olay sönümlenmemişse, hala insanlar Gülistan Doku'yu konuşuyorlarsa ve 2 yıl geçtikten sonra hala savcılık bir soruşturma açma gereği ya da bunu takip etme gereği, bu soruşturma yürütme gereği hissediyorsa, bunda en önemli etken Gülistan Doku'nun ailesine aittir. Yani ben buradan gerçekten onlara saygılarımı sunuyorum. Çok büyük bir mücadele verdiler. Hala da çok büyük bir mücadele veriyorlar. Gerek alanlarda geliyorlar, arada Dersim'de bizler de onlara destek vermeye çalışıyoruz, katkı sunmaya çalışıyoruz eylemlerine. Gerekse de sosyal medya üzerinden hiç sönümlendirmeden abla Aygül Doku sürekli kardeşini gündemde tutmaya çalışıyor. Yani böyle böyle yaparak aslında bunların önüne geçebiliriz. Yani bizler biliyoruz ki 621 günden sonra belki Gülistan'ı canlı olarak bulamayacağız. Daha önce Aygül abla Aygül'ün de dediği gibi amacımız bundan sonra başka Gülistanlar, başka Gülistan olayları yaşanması. Yani buradaki en önemli amaç şu anda bu. Elbette ki Gülistan'ı bulmaya çalışıyoruz ve umuyorum çok şey bir şey de olsa ama canlı da bulmak tabii ki çok istiyoruz.
Ama bu aşamadan sonra şöyle bir sorumluluğumuz da var. Başka Gülistanlar olmasın. Ve başka Gülistanlar olmaması için de bu kişilerin bu kadar rahat dolaşmaması ve faillerin mutlaka cezalandırılması gerekiyor. İşte bütün mücadele aslında burada kilitleniyor. Ben size Munzur Üniversitesi ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Ben geçen bununla ilgili bir şeyde ifade de verdim, soruşturmada açılmış. Şimdi ben 7 yıldır Dersim'de yaşıyorum. Ben geldiğim günden beri üniversitedeki bu kadınların belirli kişilerle görüştürülmesine aracılık eden insanların üniversitede olduğuna dair, genç kadınların uygunsuz işlere yönlendirildiğine dair, tacizin, ciddi şekilde tacizin olduğuna dair. Yani bu hani asparagas haberler değil, bunlar genç kadınlar geliyorlar bizi anlatıyorlar. Munzur Üniversitesi maalesef hem bu tür olaylarla, tabii ki Gülistan Doku çok önemli bir etken. Ama bu tür olaylar da Dersim'de çok, yani üniversitede çok yaygın ve biz Dersim Kadın Platformu olarak 6-7 yıldır bunu sürekli gündemleştiriyoruz. Bu kişiler hala üniversitede çalışıyorlar ve hala bir tek üniversite bunlar hakkında bu kadar iddia olmasına rağmen bir tek soruşturma açmış değil. Bu bir etkendir kesinlikle. Yani kadınların birileriyle aracılık yaptırılması, görüştürülmesi için aracılık yapması, bunların da üniversitede hala konumlandırıyor olması bir etken. İkinci bir neden tabii üniversiteye bu kadar başvurunun olmaması, birçok bölümün boş kalmasına şey, yani Dersim'de üniversite tarikat yeri olmuş, cemaat yeri olmuş. Bunu daha önce de bir de yereldeki birçok örgütler bizler basın açıklamalarıyla dile getirdik. Kadro yok, akademik kadro yok. Yani ahbap çavuş ilişkileriyle, yandaşlıkla, akrabacılıkla oraya kadrolara insanlar yerleştirilmiş. Ama mimarlık bölümünde mimarlık, yani bunu atıyorum böyle örnek vermek için söylüyorum. Mimarlıktan mezun olan biri yok yani akademik kadroda. Yani hem eğitim gerçekten kötü ama aynı zamanda diğer şeylerde gerçekten Gülistan Doku'nun kaybolması, yine bu taciz olayları, bu genç kadınları farklı yönlere yönlendiren kişilerin hala üniversitede barınıyor olması da bence bu yıl üniversitenin tercih edilmemesindeki en önemli nedenler.